Ahmet Hakan, teröristleri kudurttuğuna göre, daha sadece adı telaffuz edilmişken, henüz hiçbir şey belli olmamışken, Bahçeli'nin çağrısı tartışılırken, Öcalan'la yeğeni görüşürken, bir umut doğmuşken, barışın 100 adımından ilk adıma atılmışken, belirsizlik devam ederken, Türkiye'nin göz bebeği hepimizin gururu TUSAŞ'ımıza pusu kurdular, saldırdılar, kan döktüler. Bu alçak ve hain saldırıdan çıkan sonuçlar şunlardır. Teröristler kudurmaktadır, ağababaları telaştadır, terörizmin arkasındakiler kanlı mesajlar göndermektedir, Türkiye'nin bölgede bir barış adası olmasını istemeyenler harekete geçmiştir, kalleşler ayaktadır, İsrail'e Amerika'sı hepsi olağan şüphelidir. Madem öyle, aynen devam Sayın Cumhurbaşkanı, aynen devam Sayın Devlet Bahçeli, aynen devam Sayın Özgür Özel, aynen devam DEM Parti, aynen devam Türkiye, aynen devam, aynen devam. Sineye çeken adam Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli'nin Öcalan örgütü dağıttığını açıklasın demesi bile yeterince şaşırtıcıydı, yeterince şok ediciydi, yeterince gürültü koparıcıydı. Bahçeli'nin Öcalan gelsin mecliste DEM grubunda konuşsun, terörün bittiğini, örgütü lağvettiğini haykırsın demesi ise daha da şaşırtıcı, daha da şok edici, daha da gürültü koparıcı. Devlet Bahçeli hiç kuşkusuz Türkiye'nin en milliyetçi lideri. Hayatını terörist başı dediği Öcalan'ı lanetlemekle geçirmiş bir isim. Terör örgütüne karşı tutumu her zaman amansız ve ödünsüz. Böyle bir liderin Öcalan gelsin mecliste konuşsun deme noktasına gelmesi öyle kolay gelinecek bir nokta değil. Peki Bahçeli bu noktaya neden geldi? Aslında tarihi çıkışı yaptığı konuşmasında bu sorunun cevabını da veriyor. Vatan için, millet için, devlet için, bayrak için, ortak gelecek için ve tam bağımsızlık için bunu dahi sineye çekmeye hazırız. Yani karşımızda vatan için hıncını sineye çeken, millet için geçmişi sineye çeken, devlet için öfkesini sineye çeken, ortak gelecek için kinini sineye çeken, tam bağımsızlık için nefretini sineye çeken bir Devlet Bahçeli var. Bahçeli'den Kürtlere çağrı. Atlamayalım, Bahçeli'nin Kürtlere çağrısı en az Öcalan'la ilgili çağrısı kadar tarihidir. Şöyle dedi Bahçeli, Kürt vatandaşlarımıza. Kürt kardeşlerim, barışçıl yollar varken teröre müracaat etmek melanettir, ihanettir, canavarlıktır, cinayettir. Gelin bir olalım, beraber olalım, aramıza girmek isteyenleri, bozgunculuk yapanları tarihin çöplüğüne gönderelim. Akıllardaki soruların olası yanıtları. Soru: Bahçeli'nin çıkışı kişisel çıkış mıdır? Yanıt: adım adım hesaplanmış bir devlet planı devrede gibi. Soru: Öcalan böyle bir süreç için hazır mıdır? Yanıt: çok büyük olasılıkla Öcalan hazırdır ve kendisiyle temas kurulmuştur.
Soru: Öcalan gerçekten de mecliste DEM grubuna hitap eder mi? Yanıt, meclis dışında bir yerde de konuşması sağlanabilir. Soru: Demirtaş ne olur? Süreçte önemli bir aktör olabilir mi? Yanıt, Öcalan'ın aktif olarak devrede olduğu süreçte önemli aktör işlevini kaybedebilir. Soru: Kandil direnebilir mi? Yanıt, ne kadar direnirse dirensin mum gibi eriyip sönmesi kaçınılmaz. Soru: Dem ne olur? Yanıt, özgürleşme olasılığı çok yüksek gibi. Soru: Bu iş tutar mı? Yanıt, vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum, şimdilik her şey çok belirsiz. İngiliz çözer, İspanyol çözer, Türk çözemez mi? İngiliz'in teröre karşı hıncı bizimkinden daha mı azdı? İspanyollar teröre az mı kayıp verdirdiler? Onlar cinayetlerin, katliamların, bombaların ardından anlaşarak çözebiliyorlarsa biz niye çözemiyoruz? Çözüm sürecinde çözememiş olmak bir kez daha çözümü denemeyi yasaklıyor mu? İtiraz etmeden, kaş kaldırmadan, bozgunculuk yapmadan önce işin bu noktalarına odaklanmakta fayda yok mu? 5 basit ama önemli saptama. Saptama 1. Terör örgütü lağvedilir ve terör biterse bu işten en çok sınırlarımızda terör örgütü üzerinden oyun kuran büyük güçler mutsuz olacaktır. İnşallah olurlar. Amin, amin. Saptama 2. Derin bir sessizlik var 2 gündür Ankara'da. Kimse yorum yapmıyor, herkes susuyor. Sanırım çözüm sürecinden ağzı yananlar yoğurdu üfleme sürecindeler. Saptama 3. Türk halkı çözümcüdür. Yaşadığı tüm acıları sineye çekmeye hazırdır. Yeter ki artık kan dökülmeyeceğine inansın. Böyle olduğunun kanıtı bakınız çözüm sürecine verilen büyük destek. Saptama 4. Terör hiçbir ülkeye bu kadar uzun süre bela olmadı. İngiltere anlaşarak bitirdi olayı. İspanya öyle. Biz niye çözemiyoruz abi? Biz de çözelim yani. Saptama 5. Bir konuyu da tartışırken konuyu bir sonraki seçime bağlamayalım. Hey dostlar, bir sonraki seçimden 1000 kat daha önemli bir konuyu konuşuyoruz burada. Müsavat Bey oh dedi. Çok uzun zamandan beri üzerine ölü toprağa serpilmişti Müsavat Dervişoğlu'nun. İYİ Parti'yi yükseltemiyordu, bir çıkış bulamıyordu, merkeze gelemiyordu, kenara hiç yanaşamıyordu, sert muhalefet yapamıyordu, yumuşak muhalefet yapamıyordu. Daha doğrusu ne yapacağını bilemiyordu. Devlet Bahçeli'nin son çıkışlarının ardından oh dedi Müsavat Bey. Nihayet hayat öpücüğü bulmuştu. Öyle anlaşılıyor ki Öcalan üzerinden hamasi retoriklerle yürüyecek. Dün şöyle bir şey yaptı Müsavat Bey. Bahçeli'nin geçmişte salladığı ipe gönderme yaparak ip salladı ve al bunu odana as dedi. Bahçeli'den aldığı yanıtsa şu oldu: salladığın ipi gönder de odama asayım. Bahçeli'den gelen bu son fotoğraf tam gaz ilerlemekte olan Müsavat Bey'in dengesini azıcık da olsa bozmuştur herhalde. Ahmet Hakan, Hürriyet.
Melih Altınok. Bahçeli yine herkesi ters köşe yaptı. 2 gündür aksiyona doyamadık. Haftaya FETÖ örgütü lideri Fethullah Gülen'in ölüm haberiyle başladık. Diğer bölümde sebeplerini anlatacağım ama özetle bu ölüm Türkiye'nin 40 yıldır başına musallat edilen iki belasından birinin fiilen son bulması anlamına geliyor. 11 Eylül 2001'de İkiz Kulelere yapılan saldırılarla İkinci Dünya Savaşı sonrası dizayn edilen yeni dünya düzenine reset atacak olanların Orta Doğu planı da netti. Milenyuma girerken dindarları zehirlemek için kullanacakları Fethullah'ı merkeze çağırıp aynı dönemde Kürtleri kriminalize etmek için kullandıkları Abdullah'ı da Türkiye'ye verdiler. Tabii ki asılmamak şartıyla. Çünkü Suriye'nin kuzeyinde kuracakları PKK-YPG devletinde onun manevi şahsiyetinden yararlanacaklardı. Hem de Türkiye içinde bu hedefe ikna olmayacak unsurlar üzerindeki etkisinden faydalanacaklardı. Türkiye çok uğraştı, onca bedel ödedi, refaha kullanacağı kaynaklarını terörle mücadeleye harcadı, oyalandı ama iki Amerika aparatını da etkisiz hale getirdi. Erdoğan FETÖ'yü ve yüzlerine farklı maskeler takmış bileşenleri 15 Temmuz'da gömdü. Çukur operasyonlarıyla Türkiye sınırlarında operasyon yapamayacak hale getirdiği PKK'yı da sınır ötesi harekatlarla Suriye çöllerinde izole etti. Ancak bu başarılar siyasette ve toplumda Türkiye'nin geleceğe odaklanması yolunda bir mutabakatla taçlandırılamadı. Bu iki konuda geçmişin yükleri, dünyanın pandemiyle birlikte girdiği Ukrayna Savaşı ve Gazze ile devam eden yeniden yapılanma sürecinde Türkiye'ye hala ayak bağı olmaya devam ediyor. İç siyaseti manipüle ettiği gibi dışarıda da Türkiye'yi haksız ithamlara maruz bırakıyor. Askeri vesayetin dizginlerinden kurtulup icracı konuma yükselen siyaseti, iktidarıyla, muhalefetiyle, halkın gerçek sorunlarıyla uğraşmaktan alıkoyuyor. İşte haftanın ikinci olayı olan MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan üzerinden Kandil'e ve HDP'ye yaptığı çağrıyı böyle bir bağlamda okumaya çalışıyorum. Bahçeli'nin geçen yılki önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir. Her şey değişecektir. Öyle gözüküyor. İnşallah Türkiye değişmez şeklindeki çıkışını hatırlayıp küresel dengeleri de işin içine katıyorum. Elbette Cumhur İttifakı'nda Erdoğan'la birlikte yürüyen Bahçeli'nin kafasındakileri bilemem. Dünyayı ve süreci benim gibi algılamıyor olması da şaşırtıcı olmaz. Ama ne olursa olsun temsil ettiği pozisyonun kalıplarını kırıp Gordiyon düğümüne yaptığı İskendervari hamleyle yine siyaseti ters köşe yaptığı kesin.
Ya içindesindir çemberin ya da dışında. Devlet Bahçeli'nin terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere sesleniyorum. Türkiye'ye getirilirken her türlü hizmete hazırım diyen terörist başı buyursun gelsin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM sıralarına katılıp silah bıraktığını ilan etsin, örgütün lağvedildiğini haykırsın, bu dirayeti gösterirse umut hakkının kullanımıyla ilgili yasal düzenlemenin yapılmasının önü de ardına kadar açılsın. Her adıma atmaya kararlı, inançlıyız şeklindeki tarihi çıkışı karşısında siyasetin aktörlerinin verdiği tepkiler bize geleceğe dair çok şey söylüyor. Bahçeli herkesi pozisyonunu açık etmek durumunda bıraktı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, bir başlangıç olacaksa tecrit derhal kaldırılmalıdır, onurlu bir barış için inisiyatif almaya hazırız dedi. Ana muhalefet lideri Özgür Özel de Bahçeli'ye destek verdi. El yükseltiyorum Devlet Bey, ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum. Tam olarak kendilerini devlete ait hissetmeyen bütün Kürtlere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum. Varsanız hep beraber bunu yapalım. Artık belediye başkanından ziyade açıkça ana muhalefet lideri gibi yeni dönem siyasetinden falan bahseden İmamoğlu'ysa henüz pozisyonunu belirleyememiş olmalı ki dün ortaya karışık yapıyordu. 2028 hayalleriyle yanıp tutuşan CHP içindeki iktidar mücadelesinin diğer aktörü Mansur Yavaş'sa kendisinden beklenilmeyen hızla tavır alıp karşıyım dedi. FETÖ'den sonra FETÖ yaşar mı? Evet, herkesin tekrar ettiği gibi CIA onca yatırım yaptığı casus şebekesini kolayca gözden çıkarmak istemeyecektir. Ama ne olursa olsun lider kültüne dayanan FETÖ, kısaca FETÖ diye andığımız elebaşının ölümüyle dağılma sürecine girecektir. Zira bu örgüt liderlik gibi Marksist kavramlar üzerinden yürüyen PKK gibi bir dizayn değil. FETÖ'ye para akışının çok büyük oranda kesintiye uğraması da dağılmayı körükleyecektir. Tabanı ihanet, ortası ticaret diye tarif edilen yapının motivasyonu ibadet olan tabanı da zaten mevcut muhalefete, partilere, cemaatlere vesaire entegre oldular. Bu hikaye burada biter. Melih Altınok, Sabah.